Herkese dalacağım. Neden? Çünkü herkesi dalmamız lazım. Yoksa onlar da chest alabilir. Hepinize. Ahçı bahçıvana bahçıvan uşağı sonra hep şu. Hep uşağı. Öl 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 öl. Öl öl öl. Evet, şu an çok güzel 9 kişi.
Years in this shit where my time coming.
Aa, 9 kişi kaldı diyor.
I got love for this music, feelings for a girl.
Hop, şöyle seni keseceğim.
I can't balance it, fuck that I'm trying to always find a cop and nowadays it's so violence, let the chopper spit.
Seni de gelene keseyim, hop.
You and I not the same, homie, we are opposites, but opposites attract.
Keseyim abicim. Gel bakayım buraya, hop 7.
But
Hop, onu da kestim ve 6 kişi.